Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emrullah. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra Aternos'ta plugin, server'a nasıl plugin yüklenir serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık serinin adını bile unuttum. Çünkü serinin adını değiştirebilirim veya eski adını kullanabilirim. Eski adı galiba şeydi ya, Aternos'ta server'a plugin yüklemeydi galiba, tam emin değilim. Şimdi arkadaşlar ben kısa bir duyuru yapacağım. E, duyuru dinlemek istemeyenler şu an sağa sola koymuşumdur. Oraya gidebilir. Asıl pluginlerle kısım orada. Şimdi ben burada bir konuşma yapayım. Ben niye e, hatırlıyorsunuz ki iki ay, iki üç ay oldu. Ser-, YouTube'a geri döndüm. Bundan önce YouTube'da bir Aternos'ta plugin yükleme serisi diye bir, bir seri pay-, pay-, paylaşıyordum. Niye buna bir, bir ara verdim? Çünkü bundan bir iki hafta önce mi neydi? Server'a bir giriyorum. iki hafta, iki hafta diyorum, iki saat, üç saat falan bekleme süresi veriyor. Biliyorsunuz ki dünya genelinde bir pandemi oldu. Pandemiden dolayı herkes eve kapandı. Herkes eve kapandığı için de burada bekleyen kişi sayısı arttı. Bekleyen kişi sayısı artınca kuyruk uzadı. Kuyruk uzayınca saat uzadı. Ama Aternos ekibi bu soruyu çöz-, sorunu çözdü. Artık bir dakika falan bile bekletmiyor. Direkt server açılıyor. O nedenle geri döndüm. Ben aslında bu seriye böyle başlamayacaktım. Yani unutmuştum hatta. Yani artık iki saatlere falan görünce. Geçenlerde e, bir videonun altına bir arkadaş yorum yaptı. İşte <clears throat> bir plugin'e ilgili bir sıkıntı yaşıyordu. Onu çözmeye çalıştım. Yorumlarda birkaç tane daha sıkıntı yaşadı. Onun için şu an bu videoyu çekiyorum. Bugün göstereceğim pluginler ise Group Manager. Yani, e, gruplar kurarak belirli yetkiler veriyorsunuz insanlara. Essentials, Essentials ne işe yarıyor? Birçok mini, e, şeyler var, komutlar var. İşinizi kolaylaştıran, ne bileyim kit oluşturma vardır. Birçok mini komutlar oluyor. Onlar için de onu, e, yükleyeceğiz. Bir de Alpha chest, yani slash chest komutunu kullanabilmemiz için, e, sanal bir chest oluşturmamızı sağlayan plugin'i göstereceğim. Şu an server Spigot'ta arkadaşlar, eklentiler kısmında gözükmediğini söyleyen bazı arkadaşlar var. Arkadaşlar serverınızı Pocket veya Spigot yapın. Geçelim. Burada, e, ne yazacağız? Buraya Group Manager yazıyoruz. Bazı arkadaşlar videonun altına böyle Group Manager diye okuyorum. İşte İngilizceyi katlettin, o öyle mi okunur? Arkadaşlar benim amacım şu. Arkadaş videoyu aşağı aldığında bile benim okumamdan buraya yazabilsin. Group Manager dersem yaşı küçük olan arkadaşlar var. Bunu yanlış yazabilir. Group Manager demeyi ben de biliyorum. Group Manager olmadığını ben de biliyorum. İngilizce öyle kaba bir dil değil. Ama sırf adam aşağıya video alıp bunu yazabilsin diye uğraşıyorum. Buradan bir Essentials Group Manager plugin'ini tıklıyoruz. Açılırsa tabii, benim internetim biraz kötü olduğu için. Hemen iki bin on altı yılında çıkmış bir on diyor. bir on birde çalışıyor. Test ettim arkadaşlar. bir on birde çalışıyor. Bazı arkadaşlar da şey diyor işte, ben bunu bir on altıda denedim çalışmadı. Arkadaşlar ben size her sürüm için gösteremem. En fazla üç sürüm için gösteriyorum. üç sürüm için gösterdikten sonra da her sürüm mesela bir on beşte göstermişimdir. Adam bir on altıda çalışmıyor der. Ne yapabilirim arkadaşlar? Her sürümü çekmeye kalkarsam benim her gün her gün video atmam lazım. Her gün her gün, hatta bir video bile yetmeyebilir. Her gün her gün iki üç video atmam gerekiyor. Onu da ben yapamam. Ben bir iki sürüm için gösteririm, bir sürüm için gösteririm. Diğerlerini de siz deneyerek bulmak zorundasınız. Bunun için yapabileceğim bir şey yok. Özür dilerim. Şuraya da e, ikinci pluginimiz Essentials. Essentials.
X yazıyoruz. Hemen tıklayalım. Buradan e, hangisini yükleyelim? Bunu veya bunu yükleyelim. Bunu yükleyelim. Bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. Bukkit olsun. Yükleyelim bunu. Bakın burada gösteriyor mesela bazı pluginlerde bir nokta on altıda çalışır diyor. bir nokta on altı çalışır diyorsa büyük ihtimalle çalışıyordur. Adam oraya boş yere yazmaz. Bunu yükleyelim. Yüklendi mi bilmiyorum. Tamam, bu da oldu. Sıradaki pluginimiz Alpha Chest. Direkt çıkıyor zaten. Tek o var. Onu yüklüyoruz. En üst sürümünü. Açılırsa açıldı. Tıklıyoruz. Yüklendi. Tamam. Yüklendi. Yüklendi. Sunucuyu bir tekrardan başlatıyoruz. Yeniden başlattıktan sonra yeniden başlattıktan sonra ben geleyim. Fazla vaktinizi almayayım. Evet, server tekrardan başladı. Ben de direkt giriş yaptım. Arazi yükleniyor da kaldı. Niye böyle oldu? Ben hemen açılır diye düşünmüştüm. Hı, açıldı. Tamam. Neredeyiz biz? Bilmiyorum. Tamam. Şimdi kendimize kısa bir süreli O P vermemiz gerekiyor. O P verdim ben kendime. Hemen adımızı kopyalayalım. Kendimize bir operatörlük verelim. Şuradan hemen C T R L V. Evet, O P'yiz. Bakın şimdi. Ben O P olmadan önce, hatta durun direkt slash D O P yapayım, onu da göstereyim. Ondan sonra kendime O P vereyim. Bakın e, şey D O P yaptık da adımızı girmedik. Bakın D O P yaptım kendime. Sonra bakın slash chest yazıyorum. Diyor ki bu komutu kullanmaya izniniz yok. Aa, o zaman kendimize yetki vermemiz gerekiyor. Şimdi buraya tekrar kullanıcı adımızı girelim. Yapıştır, ekle. Burada gözüküyoruz ama biz burada yokuz aslında. Yani sayfa yeniledikten sonra görürsünüz. Şimdi kendimizi yönetici yaptık. Şimdi bakın mangat yazıyoruz. Mangat. Sonra e, kullanacağımız, kuracağımız e, grubun adı. Sallıyorum, ne yapalım? Oyuncu yapalım. Oyuncu, Mangat oyuncu. Oyuncu adında bir grup kurdum. Sonra bu e, gruba kendime eklemem lazım. Manu ad. Bu sefer doğru bir de yazabilsem. Manu add e, kendi adım. Bir de eklemek istediğim grubun adı. Kendimi tamam oyuncu grubuna ekledim. Sonra bakın e, Mangat yazıyoruz. Mangat P kendi adım değil, grubun adı. Oyuncu. Ve buraya da kullanmak istediğimiz komutun adına gireceğiz. Ben buraya slash chest yazarsam öyle saçma sapan bir şey olmaz. Kabul etmez. O zaman biz nereden bulacağız? Niye yazacağız oraya diyorsanız bunu da şöyle buluyorsunuz. Eklentiler kısmına giriyorsunuz. Ben buradan Alpha Chest'in komutuna bakmak istiyorum mesela. Alpha Chest. Bakın şuraya geldik. Bunu az önce yüklemiştik biliyorsunuz. Bakın burada hep H T T P S devbug. Bütün pluginlerde böyle bir site gönderilir. Bu siteye gidebilirsiniz arkadaşlar. Virüs falan yok. Emin olabilirsiniz. Gittik bakın. Gittik bu siteye. Sonra bakın şurada işte bu eklenti kullanıcılara Hayatta Kalma sunucusunda ve ayrıca yönetici sunucularda kullanışlı olabilecek sanal bir sandık vermeyi sağlar. Varsayılan olarak olduğu diye işte chest komutunu kullanabilirsiniz falan fistan diyor.
Sonra diyor ki bakın aşağı azıcık iniyorum. Komutlar. Aşağıdaki komutlar bu eklenti tarafından sağlanmıştır. Tamam. Slash chest. Sanal sandığınızı açın. Ama ne diyor? Bakın alpha chest nokta chest izni gerektirir. Tamam, bunu kopyalayalım. Biz kendimize bu izni verelim. Sonra bunu tak diye buraya yazıyoruz. Bak mangat p oyuncu alpha chest nokta chest. Bunu kendime verdim. Sonra e, kendimi deop yapıyorum. Deop yaptım. E, yapıyorum. E, ben buraya slash chest yazdığımda artık chest'i açabiliyorum. Peki e, emin olalım. Workbench yazalım. Bakın bunu açamıyorum. Çünkü kendime öyle bir izin vermedim. Tamam. E, ben bunu peki oyundan değil de e, sunucunun kendisine yapmak istiyorum. Olamaz. Olabilir tabii ki de. Bunu da şöyle yapıyoruz. Oyun içerisinden değil de buradan vereceğiz. Deneyelim en azından. Hiç denemedim. Yapacağız bir şeyler. Buradan plugins'e girdik. Group Manager yazan yere girdik. Buradan World yani dünya dosyalarına, dünyalar dosyasına girdik. Buradan dünya dosyasına girdik. Buradan Group S M L. Bakın buradan e, görüyorsunuz birçok e, grubun şeyleri çıkıyor. Bakın admin olsun, kurucu olsun falan fistan. Oyuncu şu an çıkmadı çünkü e, niye çıkmadı söyleyeyim size. Sunucuyu yeniden başlatmamız veyahut da birazcık süre geçmesi gerekiyor. Buraya eklenmesi gerekiyor. İşte buraya eklenmiş olacak. Siz burada builder yazan kısmı düşünün. Sallıyorum. Burada bakın e, komutlar bölümü var. Hatta ben şöyle yapayım, dur bakayım. Böyle miydi? Komutun adını unuttum uzun zaman çıkmayınca. Ha, bunu evet kullanacak yetkim yok. Oyuncular. Kendime bir ufak bir yetki vereceğim. Kopyala operatörler. Tamam, şuradan kendimize hemen operatörlük verelim. Operatörlüğümüzü verdik. Şu an e, slash e, ha, tamam. Ufak bir reload attık. Bakalım şu an gözükecek mi? Tamam. Şuradan World dosyalarına yanlış yere girdim. World değil. Plugin, ilk de plugin dosyasına giriyorum. Yani pluginler dosyasına, buradan Group Manager, buradan e, dünyalar dosyası, buradan dünya dosyası, buradan gruplar dosyası. Bakalım şu an geldi mi oyuncu? Oyuncu. Geldi bakın. Biz kendimize Alpha chest komutunu vermiştik değil mi? Bu izni vermiştik. Peki ben buradan direkt kendime bu sefer de workbench aç, açma izni vereceğim. Yani workbench kullanma izni vereceğim. Buraya workbench yazıyorum. Yani komutu biliyorum. Yani yukarıdaki şu siteden bakma, bakarsınız yine görürsünüz. Workbench. Bakın izni vermedim daha. İzni vermedim. Şu an kendi, kendime deop yapmam lazım. Deop oyuncu ismi. Deop off'lu, hatta op yapmadan bir saniye time set çekeyim. Time set yaptık. Deop verebilirim kendime. Tamam, deop verdik. Bakın slash work.
Bench. Bakın bu komutu kullanmaya iznim yok. Tamam. Ben şimdi bunu buraya ekledim. Enter'a tıklamasaydım iyiydi. Ha tamam, ekledim. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Kaydet tuşu var. Kaydettik. E, direkt hiçbir şey olacak mı acaba ya? Ya tekrar yeniden başlatmam gerekiyor. Buradan oyunculardan kendimize kısa bir süreli O P vereceğiz. Çünkü reload atmam gerekiyor server'a. Yani tekrar başlatsanız da olur. Ben e, tek yeniden başlatmayı beklemek istemiyorum. Buradan hemen bir R L yapalım. Bir reload atarsın. Ha, reload. Tamam. Reload attık. Bir de O P verelim kendimize. Bakın şu an O P değiliz. Şimdi Workbench'i deniyorum. Bakın açıldı. Yani oradan artık yani şuradaki kısım hani göstermiştim ya işte dosyalar, ee, dosyalar. Ay yanlış yere tıkladım iyi mi? Burası whitelist yeri. Buradan işte whitelist açarsanız oyuncu ekleyebiliyorsunuz. Plugin kısmına giriyoruz. Pluginler. Buradan Group Manager, yani yetkilendirmeyi sağladığımız plugin'in adı. Sonra buradan dünyalar dosyası var. Dünyalar dosyasına giriyorsunuz. Buradan dünya dosyası. Buradan grup Y M L var. Gruplar Y M L yani demek oluyor. Sonra buradan bakın hangi artık builder'a mı vermek istiyorsun, admin'e mi, ne yetki vermek istiyorsan onun altına girip yazıyorsunuz. Bakın permission demek. Permission neymiş? Hadi bakalım. Görev, yetki artık neyse tam izinler demekmiş. Ee, sonra in, burada in, okuyamadığım bir kelime var. Cidden okuyamıyorum. Miras, miras değildir o. E harfini alalım. E harfini alalım. Babadan oğula miras. Miras demekmiş. Vay. Veraset, kalıt, soya çekim. Ee, o demekmiş. Bilmiyorum. Yani buradaki info işte bu mesela burada build fight e, false yaparsanız, e, false yaparsanız işte buradan ayarları kendinize göre yaparsınız. Yani ufak kurcalarsanız zaten yapamayacağınız bir şey yoktur. Ee, yani buradaki büyük ihtimal prefix ne demek? Bakın prefix. Böyle Google çeviri etki önek. Yani ismin ön eki. Örnek olan ünvan başına eklemek, öne koymak, önüne eklemek. Yani, e, bu da büyük ihtimalle renk kodudur. Renk koduyla ilgili bir şey giriyordur. Yani buradan kurcalarsınız hem eğlenceli olur. İşte hem de buradan işte oyuna girmeden kendinize yetki verebilirsiniz. İşte yetkileri öğrenmek için ya siteye girersiniz ya da işte buradan hemen yazalım. Help. Evet, kendimiz O P olmadığımız için yapamadık. Kendimize O P veririz. Komutları biraz kurcalarsınız. Zaten az önceki bölüme bakarsanız Essentials e, pluginlerinde kullanabileceğiniz komutları da görürsünüz. E, şuraya hemen off'le alt tire. Klavyem bu arada hızlı değildir. Yani hızlı yazamam. Essentials up. Bakın burada on yedi sayfalık komut var. Bakın on yedi sayfalık komut. Yani balance, near, fly, e, pwither, sudo, vanish, toggle jail. Artık bir sürü şey var mesela. E, slash fly yazar. Yani kendinize slash fly hakkı verirseniz E, uçabilirsiniz artık yani. Bakın uçabiliyorum. Ufak kastı dünya yeniden kurulduğu için. İşte bu böyle böyle yapabilirsiniz. Yani bütün olay şuradaki komutlarda bitiyor yani. Bakın şuradan ben komutları alıp mesela bakın Alpha chest admin komutunu verirsem oyuncu nickine artık admin komutunu da kullanabilir konuma geleceğim. Ee, burada bakın birçok e, komut hakkı veriyor. Yapılan auto save falan fistan, buradaki komutlara bakarak kendinize komut verebilirsiniz. Ee, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Ufak da olsa anlatabildiysem ne mutlu bana. Video işinize yaradıysa ve bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilir. Video attığımda da hemen haberdar olmak istiyorsanız abone olup çana basabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.